Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Skibidi tuvalette fark etmediğimiz detaylara bakacağız. Gerçekten merak ettim. O zaman evet, izleyelim. Gözlüğü tak diyor. Gözlüğünü yani maskeni, gözlüğü işte onu tak diyor. Aa, klozet tuvalet. Bu arada arkadaşlar, klozet diyorum bak yani işte tuvalet işte. Şey tuvaleti. Küvez. Arkadaşlar, bu arada bir şey fark ettiniz mi? Gözlüğü takınca sanki biraz daha aydınlık geliyor. Evet, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Bak bak, kendisi de çekiyor. Oğlum çok iyi ya. Hepsi öldü ya. Hepsinin çoğu son. Bu arada bu tam kameraman bence değil. Bence değil yani, bakayım. Ne, bu da gülümsüyor. Kedi gibi gülümsüyor. Bunda gülümsüyorsu farklı. Vallahi. <laughs> Orijinal. Orijinal gibi. Duruş. Lan. Ne alaka? Top yes yes. Bunu ilk defa, ilk gördüğümüz tuvalet. Evet, ilk bunu görmüştük. Aga be. Aa. Lan. İşte o G-Man. Bu arada hani şurada şey var ya, bakın göstereyim. He. Bunun her olduğu, bekleyin lan. Bunun her olduğu yerde Skibiler kazanıyor abi. Bunun ismini bilmiyorum ama bunun olduğu her yerde Skibiler kazanıyor. Umi Gordon Frame. Aha, G-Man. G-Man dans. Fish Skibidi tuvalet. Deep deep. Aa. Lan. Aa, bak bak, yine o var, yine kazanacaklar galiba. Lan, tuvalet reis. Deep deep. Deep deep.
Oh, help me please. Bye.
Tam abi bize saldıracak ya, şey çıkıyor. İşte bunun her olduğu yerde Skibiler nedense kazanıyor. Ulan oradan G-Man'i nereden nasıl gördün lan? Lan burada da G-Man var. What the fuck?
Lan lan. Evet, tabii şu an gördüğünüz gibi G-Man'i eziyor. Ama sonra G-Man evrimleşip en güçlü. Oha lan. Bunu fark ettim. Evet. O G. Şimdi birazdan sizlere G-Man'in hayatını göstereceğim. Arkadaşlar bu arada G-Man, aha bak bak, o da etrafta, onu da fark etmişler. Ve bu tuvaletlerin fişi var. Bak bak. Fiş mi o, boru mu? Su borusu mu? Bilmiyorum ki bir şey. Fişin ne alaka? Bu arada arkadaşlar G-Man var ya. Biliyorsunuz G-Man sonra evrimleşip geliyor. Patron oluyor G-Man. G-Man hayatını göstereceğim. Evet. Ha, uçuyor bakın şimdi. Tamam oğlum, G-Man'i, G-Man'i benziyor. Bakın şurada helikopterler. Lan G-Man dans ediyor. Aa, X gibi tuvalet. Aa, Spider-Man. Ha işte bunun her olduğu yerde kazanıyorlar aga. Sikibiler. Sikidi sikidi tuvalet tuvalet. Acaba niye bu tuvalet sesi kullanmışlar? Arkadaşlar bence bu animasyonu öylesine yapmışlar ve şurada tuvalet kağıdı var. Bence bu animasyonu öylesine yapmışlar ama arkadaki müziği abi böyle abi ne bileyim böyle sanki ne bileyim Allah aşkına müzik güzel geliyor şimdi. Ya bunlar da fişi var. Fişli tuvalet diyeceğim ben bunlara. G-Man'in gözü yeşil. G-Man'in gözü yeşilmiş. Lan G-Man? Lan bir insan G-Man var, bir de normal G-Man var galiba arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aa, iki kamera. Aa, ilk Skibi ölmüş mü? Bunun ilk Skibi'nin ilk Skibi mi ölmüş? Bu arada şunu fark ettim. Bunların sifonları neden burada gibi bir şey var? Yani sifonun orada ama o şurada sifon var. Diğer tarafta da sifon var. Neyse anlamadınız siz. Kimse anlamadı lan. Ben de ne dediğimi anlamadım aslında. Siz nasıl anlayacaksınız? Ama anlamışsınız.
What? Aa, yine X2 var lan her yerde. Ya burada X2 için dua ediyorlarsa çok mantıklı değil mi? Güzel. Öyle olabilir mi var? X2 için dua ediyorlar. X2 ay. Bununla yiyor. Bununla dövüyor. Ne konuşuyor? Bak bak. Ben bize işi yapacakken. What? Ne alaka lan? Ha işte onun el olduğu yerde sikibiler kazanıyor abi. Bir de onu eziyorsunuz. Onun sayenizde kazanıyorsunuz lan. Büyük büyük. Şimdi böyle bıdı bıdı. Lan flying tuvalet, tuvalet uçuyor, uçan tuvalet. Lan bomba tuvalet atıyorlar vallahi. Ya da bir şey atıyorlar. Hayır, yine de geliyor. Eksik kalmayın ya, kalmayın kardeş. Eksik kalmayın. Büyük büyük. Sesini kısayım ya. Başım şişti. Allah ne oluyor? Ha, evet işte. Uçmak için şey takıyor. Mantıklı mı? Evet deyip. Arkadaşlar bu arada hangisini tutuyorsunuz? Ben baştan söyleyeyim, kameramenim. Ben kameraları tutuyorum. Kamera adamlar adamdır. Yoruma yazın. Ben kameraları tutuyorum. Bakalım neyi yazıyorsunuz? Neyi tutuyorsunuz? Söyleme, yorumlara yazın. Ben kameraları tutuyorum abi bence ya. Kameramanlar yani. Daha 46. bölüm çıkmadı abi. Belki çıkmıştır, ne bileyim, bakacağım biraz. Bak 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 bak. Roket tuvalet. Lan Fortnite dansı mı o? Ha, brown tuvaletin olduğu her yerde tuvaletler de kaybediyor. Bu şey tuvalet arkadaşlar. Kalk. Bam. Baba boy. O kahverengi tuvalet bir şeye benziyor. Burada kazandılar ama tuvaletler. Aa. Ya oğlum her yerde ilk tuvalet var. Öldü lan gerçekten bu acaba? Burada bir şey var mı? Lan Skibidi ticket. Engin lan oğlum Skibi kedi ne alakalı?
Aa, roket tuvalet burada. Aa, bu boynuzmuş. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Jimmy'nin normalde şurada sifonun olması gerekmiyor mu? Evet, normalde orada şöyle bir şey var. Şöyle bir şey olması lazım ama burada yok. Burada boşluk var lan. <laughs> Bu arada fark ettiniz mi onu? Ben fark ettim. Ta ne zaman? Tabi bu bölüm ilk çıktığında diye izlerken fark ettim. Bu arada abi bir yerde şey görüyoruz. TV Man'i başka yerlerde de görüyoruz. Tabi ilerideki bölümlerde. Gülüştü gülüş. Aa, lan onu yıkmışlar. <laughs> Bak bu. Evet, evet. Evet, Titan kameraman. Titan kameraman. Yeah. Lan patates. Patates ve mısır yiyorlar. Abi bizim kameramanda. Oğlum ne oldu? School animasyon gibi bakıyor böyle sağa sola. Vallahi fakir. Bak bak. Burada ölüyor vardı abi roket tuvalet. Çünkü yok oluyor. Ya da gidiyor işte bir yere. Bilmiyorum. Ya da kaçıyor bari. Aa, şey var, zincir. Ha var. Ha. Burada bir şey var. G-Man'i soruyor. Söylemiyorum lan. Söylemiyorum, ben tanımıyorum onu. Tanımıyorum lan, tanımıyorum lan, inanmıyorum mu diyor. Ondan sonra sifonunu çekiyorlar. Sonra Rush gelir gibi Skibidi geliyor. Rush geliyor yani. <laughs> Yine Skibiler kazanıyor. Bak bak. İşte burada var sifon, gördünüz mü? Orada yoktu. Aa, bak bak, görüyor musunuz? Abi niye git lan, hadi mucize olsun gitsin. Hadi git git. Bu giderse bu arada bütün skibiler gider mi lan? Umarım öyle bütün skibiler gider. Bak bak. Vur yumruğu. Ama vurduğun için diğerini o işte bu evrimleşmiş. Bence bu Aa, Enderman.
Arkadaşlar bence bu yani bu kameraman bakın. Bence bu Titan kameraman olana kadar 100. bölüm falan olur yani bence. Ama ateş et. Bu arada bu onları takip ediyor bakın. Of. Gördün mü? Biliyorum onu. Biliyor. Vur yumruğu abi. Vur yumruğu. Geçir sifonu. Aa işte burada Speakerman'ler geliyor. Evet. Adamım ne kavalısın. Aa orada bir şey var lan. Uçan Speakerman'lerin şeyinden o kadar. Çünkü o taraftan geliyorlar. Lan Skibi arabası. Skibi arabası. Aa yine Brown tuvalet. What? Tak kulaklığını kardeş diyor. Evet evet. Of of. Lan. Ha orada şey gözüküyor. Baga girmiş lan. Aa baga girmişler. Geçir. Aa bak bu sana arkadan gelmişti bu. Bu kargocu tuvalet diyorum ben ona. Kargocu. Kargocu tuvalet ne alaka? Oh aferin. Kurtar bakayım. Burada What? Burada Titan Speakerman geliyor dostlar. Geçiyor abi ağzına. Çek sifonu. Bak ben otururum. Ben havalıyım diyor lan. Ne brown tuvalet var. Onun olduğu yerde sikimler kaybediyor galiba. Daha sık oluyor bu. Bizim adam ölünce de sikibiler kazanıyor bu arada, fark ettiniz mi onu? Burada bir şey var. Evet gerçekten burada bir şey var. İzlemedim bu videoyu ama önceden fark ettiğim bir şey. Bence herkes fark etmiştir onu. Bazı kişiler fark etmiştir dikkatli izleyenler bence. Vur vur vur. Biliyorsunuz kameramenler ilk başta insandı. Sikimler de insandı. Bak bak. Ama bakın gördünüz mü?
Şeyli vardı. Kamera woman. Gördüm onu, biliyorum. Aa, Skibidi tuvalet kitabı. Kameramanlar, Speakermanler de önceden insandı. Kalk. Ya da bak bak nice animasyon. Evet. Bir tane woman kameraman vardı, o da gitti. Bas bas bas. Bak basamadı ya. En gıcık olduğum bölümlerden birisi bu. Hiç sevmiyorum. Bir kameraman desem. Hani bu bizi dövüyor ya. Tam bizi döverken ağzı yok ya. Ağzına bir tane vururum. Ağzına vuramıyorsam kameranın ortasına vururum. Sen de göremezsin. Çok mantıklı. Çünkü artık o bize saldırıyor, düşmanımız. Drift atan tuvalet. Git gibi. Gibi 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 tuvalet. Bak bak ne zıplıyorsun lan? Yine büyük bir savaş şeyi. Burada parazitleniyordu işte. Titan Speakerman. Burada parazitleniyordu. Burada parazitleniyordu aynen. Hayır ya oğlum bak ne 3 tane zıpladı. Aa, neden ki? Hayırdır lan 2 tane zıplıyorsunuz? Beynini artık kontrol ediyorlar. Aa! Galiba bu kırmızıya dönünce normale dönecek yani. Bak hepsini tek tek yok ediyor. Aga be. Burada mı YouTube'u yok ediyor aynen. Hadi YouTube'u yok ediyor ya. Ben de YouTuber'ım lan. Kızıyorum lan ben buna. YouTuber'ım lan. YouTuber'ız lan. Oğlum YouTube olmazsa siz de olmayacaksınız. Oğlum bu ne lan? İnsan tuvalet. Şeyi vücudu tuvalet ve insana ben. Bak kapı kendi kendine açıldı.
Aa, elleri garip. Niye elleri öyle lan? He, parazit dendi ya. Parazit la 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 la.
Böylece sorumuz oldu.
Aa, bir şey fark ettim.
Ahtapot mu? Son 20 saniye.
Ben bir şey fark ettim.
İnek
Ben bir şey fark ettim. Ben bir şey fark ettim bu bölümde.
Son 10 saniye.
Ne bunu çekmediniz lan? Hayır oğlum. Ben bir şey fark ettim.
Doğru cevap.
Bekliyorum. Bakın dikkatli izleyin. Çok dikkatli izleyin.
Teşekkür ederiz uyardığın için. Ancak doğru
Aga niye onu çekmedim bu arada? Orada TV Man var bu bölümde arkadaşlar. Hop. Bak bak. Bak bak şurada TV Man var. Bak. Bak mavi ışığı. Orada TV Man var arkadaşlar. Mavi ışığı var TV. Normal TV Man de biliyorsunuz mavi ışın atıyor ya.
Biz de çok seviyoruz.
Orada TV Man var. Ya bazı yerlerde TV Man'ler var gerçekten. Biraz ses geliyorlar. Bu da ölüyor tabi. İyi oluyor. Bak dans ediyor. Evet keşke güzel. Bak. Aa!
Sevgiler gönderelim.
Şey korkuyor. G-Man. Bakın. G-Man'in bakışa bak. Bak bak. G-Man'in bakışına bak.
Ömer merhaba.
Bak bak. Bak bak G-Man'in bakışına bak.
Geliyor.
İlk başta korktu. Lan yoksa bu düzelecek benim bir şey yapacak diyor. Bak bak ilk böyle bakıyor. Olmayınca güldü. Abi bunlar gerçekten Speaker Titan'dan korkuyorlar ya.
Ailene kucak dolusu
Evet, Speaker Titan benden korkuyorlar oğlum. Gerçekten Speaker Titan benden korkuyorlar. Bu arada geliyorum bir şey yaptım. Video durdurmayı unuttum. Evet al. <laughs> Tamam. Abi gerçekten korkuyorlar Speaker Titan'lardan bunlar. Tamam, bu bölümde kimse kazanmadı. Kral da yaya benziyor lan. Veremez. <laughs> O bak bak orada da var işte. Ama onu Kayra abi söylemişti. Galiba. Ne bileyim. Biri söylemişti bana onu ama. Niye saklanıyor ki lan orada? Korkaklık ediyor aga. Bak bak orada da var işte. Onu da bunu Kayra abi söyledi. Kesin.
Hayırdır lan? Baba. Döv abi, döv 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 döv. Evet, böyle sıkıyor. Ha, engellemeye çalışıyordu. Ben kural dinlemem diyordu. Bas diyor. Ve evrimlenmiş. Bak ben biliyordum. G-Man'in ileride değişeceğini ben biliyordum abi. Kesin öyle değişecekti zaten. Aa, G-Man geliyordu burada. Aynen bak, animasyonu farklı bakın. Kol animasyonu falan böyle farklı.
Tek sesli konuşmamız gerekiyor. Zamanımızı
Bak bak, bunun attığı ışına bakın şimdi. Bak bak. Orada da mavi ışın atıyordu. Hatırladı, gördünüz mü?
Saatlerde
Bunlar görmüyor. Sifonlarını çekemiyor. Evet gördüm bak. Sifonunu çekiyor ya kendi kendine. Oraya da koruma koymuşlar.
İzmir.
Sonra gülüyor işte. Aha, aldı şeyi eline. Şey pompasını. Ha lan destek veriyor orada, görüyorlar. Sen kenara çekil kardeş. Al maskeni. Maskeyi tak diyor. Bak bak, biraz daha şey geliyor. Gözlüğünü tak diyor. Şey tuvalet işte. Anladın mı? Tuvalet işte. Tuvalet değil ki o ya. Klozet işte. Klozet ne alaka lan? Evet. Bakın şurada şeyler var bu arada. İşte ilk Titan TV'nin gördüğümüz yer. Bak kendi sifonunu çekiyor. Bak bak bakışa bak. Bunun gülücüğü farklıydı. Ve geliyor. Ama ilk başta 442 aboneyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleme sayımız gerçekten çok iyi. Abi şu videoya 500 izleme yapalım mı? Hadi lan, size güveniyorum.
Dergisi hızlı bir şekilde ulaşabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi burada şey oluyordu bildiğiniz gibi. Sonra atıyordu. Sonra bu geliyordu bak bak. Onun eli bu arada şey bakın.
Stop diyor lan, orada bir şey diyor bak şimdi yine. Abi onu da öldürme de. Şimdi burada fark etmediğiniz bir detay var. Dikkatli bak. Bakın hoparlörünü alıyor. Hoparlörünü aldı onun. Hoparlörünü aldığı için kaçıyor arkadaşlar. Burada da yok oluyor, ışınlanıyor. Bence ışınlanıyor abi, yok olamaz o kolay kolay. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz zaten. Yani abi kanalımız bayağı büyüdü. Size çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.